Sen dün neler oldu bilmiyorsun tabii.
Elini tuttun mu? Bugün mü kırmızı odaya çağırdın?
Bugün çağırdım da.
Ne yaptın? Çabuk ya.
Kızım Melis'e...
Sen beni bekler, Mehtap bir gelsin de öyle çağırayım falan der.
Ya onu çok bekledim, gelmedin sen de.
Ee?
İlk önce şu oldu. Ee, Melis'e yüzük almış doğum gününde.
Ne diyorsun? Ne?
Aynen. <laughs> Tek taş değil kızım, normal yüzük almış. Adnan'ın bijuterisinden almış.
Ya ne diyorsun ya? Saçmalama.
Ben zaten görünce şok oldum. Şurada oturuyorum.
Ne ayaksın sen demedin.
Dedim sen ne aldın dedim. Yüzük aldım. Nasıl dedim ya? Nasıl yüzük alırsın dedim. Sen dedim her kıza yüzük mü alıyorsun? Benim özelliğim ne oluyor o zaman dedim. Ben senin sevgilindim. Hadi yüzük aldın yani. Melis ne alaka dedim yani. Aynen zehir oldu zaten. Orada da belli etmek istemedim Melis üzülmesin diye. Bugün kırmızı odaya çağırdım.
Doğum gününde tepkiyi hemen mi verdin, sonra mı verdin?
Tepkiyi o an verdim zaten. Sonra normal devam etti bir şey olmamış gibi.
Ay ver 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 ben oynayayım.
<laughs> Sonra ben bununla arkadaş kalmaya karar verdim falan filan.
Allah'ım. Hepsini kaçırdım. Niye bu yüzüğü verdi diye mi arkadaş olmaya karar verdin?
Hayır, öncesinde arkadaş kalmaya karar vermiştim. Çünkü burada Melis yanına gitmiş falan filan.
Zaten uzak durmaya çalışıyordum falan desin.
He, arkadaş, arkadaş olacağız biz <laughs> işte önce. Sonrasında bilmiyorum artık. Mesela bugün kırmızı, bugün kırmızı odaya çağırdım.
Biz de arkadaş olmaya karar verdik.
Geldi böyle, ay arkadaşım falan dedim. Sarıldım da böyle yaptı. Ne oldu, özledin mi beni dedi. Bak, girişe bak, gelişmeye sonuca bak ama. Ne oldu, özledin mi beni dedim.
Hmm.
Ben de evet özledim canım arkadaşım falan dedim. Sonra dedim ki sen dedim Melis'e yüzük aldın dedim. Hadi ben sevgilin dedim. Melis ne alaka dedim. Sen bana nasıl hesap sorarsın, ne sıfatla sorarsın? Sen o yüzüğü, sen o yüzüğü taşı, taşıyamadın bile.
Sus, nasıl alırsın deseydin.
Demek ki o kadar bile değerim yokmuş.
Ay.
Bilmem ne, neler neler.
Ee.
Sonra dedi işte sen dedi bana nasıl hesap sorarsın? Ben dedim sana hesap sormadım. Sadece ona bana aldın, onu niye aldın? Ne alaka diye. İşte Nur sen anlamıyorsun. Ben dedim ki buraya dedim bir damat adayı gelse dedim. Bana talip olsa ne düşünürsün dedim. Dedi git ne mutlu olursun dedi. Ben dedi bir şey demem, hiçbir şey söylemem dedi. Dedim senin nasıl vicdanın rahat ediyor dedim bu şekilde. E vicdanım rahat etmese de Nur biz ayrılmışız, ne yapabilirim ben? Bana da gelebilir, sana da gelebilir dedi bana. Dedim senin sana, ha dedim bekliyorsun yani dedim.
Bekliyormuş yani. Hadi eleyin beni diyordu. He? He?
Hayır ne alakası var, ben öyle bir şey demek istemedim ama bana da gelebilir. Sonuçta sana da gelebilir.
Baba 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 baba. Eleyin beni. Nur'dan başkası olmayacak bir daha, imkansız. Beni gitsin elesinler buradan, istemiyorum. Nur'dan başkasını istemeyen bir adam var burada.
Vallahi bilmiyorum, öyle bir beklentisi var mı?
Niye yazmıyoruz biz bu adamı da başkasını yazıyoruz abi? Senden başkasını istemiyorum diyen bir adam vardı demek ki bizim bu haftaki yazacağımız kişi Semih. Kusura bakma Nur.
Ben yazamam.
Vallahi kusura bakma Nur. Baştan beri zaten seni sevmediği için yazıyordum. Artık haklı durumdayım. Haklıyım, biliyordum ki baştan beri seni bu kadar sevmediğini. Hep beni taşladılar, hep beni suçladılar senin yüzünden. İşte Nur ayırmaya çalışıyorsun, Semih'le ikisini kıskanıyorsun. Gözün var, şudur budur, her şey söylendi.
Bugün de Demet üstüne tuz biberi oldu.
Kusura bakma Nur, ben haklıydım ben seni yazarken. Ben senin için onu yazarken.
Demet üstüne tuz biberi oldu. Geldi dedi ki bana, Melis, e, Semih dedi hep Melis'i en başından beri seviyordu. Mecburen annesi istedi diye sana geldi. Bence Melis'e karşı bir şey hissediyor. Sana karşı hiçbir şey hissetmiyor dedi mi?
Abi konu bitti.
Bak ben şeye inanıyorum.
Şu an hayatının dersini aldı buradan.
Yoluna gerek. O kadar.
Aynen öyle.
İnşallah, inşallah bunu hep yanında taşır. Adnan abicim senin de Allah'ın bir kulusun. Tamam mı? Allah'ıma çok şükür sen bu yoldan böyle bu şekilde sıyrıldın. Tamam. Allah düşmanımıza göstermesin bunu. Allah var ya, yemin ediyorum ben korkuyorum. Korkmaya başladım. Yemin ediyorum. İki, ben korkuyorum abi, yemin ediyorum.
Yani şunu yapacak adam değil zaten. Adnan da biz de yapmayacağız. Yani Ceyda'yı şu saatten sonra yermeyeceğiz.
Yok, asla asla.
Ezmeyeceğiz. Kötü bir şey de söylemeyeceğiz abi.
Yok, asla yok.
Yapılan yanlış yapılmış.
Yok.
Abi söylenecek bir şey yok.
Yanlışın... He.
Bak artık söylenecek bir laf yok.
Aynen öyle. Hiçbir şey söylemeye gerek yok.
Yok.
İlişki bitti mi bitti abi.
Söylenecek söylendi zaten, bitti abi.
O kadar. Yani
Tamam.
Yolu yoluna gerek.
hani üstüne gitmenin, onu da daha fazla kötü hissettirmenin, onu da burada rencide etmenin de lüzumu yok.
Asla.
Hiçbir şekilde onun da hakkını e, yani yaptığı hatanın farkında. İlişki bittiyse abi, bittikten sonraki süreçte o da düzgün bir şekilde hayatına devam edebilmesi e, şeklinde davranalım biz de. O şekilde yoluna devam etsin. Mutlu ve huzurlu bir şekilde yoluna devam etsin. En azından hani bizler de düşman kesilmeyelim. Adnan'ın yaşadığı acının farkındayız.
Aynen.
Onun zaten yanındayız. Ama Ceyda'nın da e, iki katı, üç katı acı çekerek gitmesini sağlamayalım. Zaten hatasının farkında.
Abi dersimizi alalım, üstüne
Aynen, o da var.
Aynen öyle.
yorganı çekelim ve unutalım abi.
Aynen
Bitti.
Bir şey daha var abi, senin vicdanın rahat
öyle abi.
Bitti abi.
olsun. Tamam mı?
Aynen öyle.
Bu kız bundan sonra hayatında ne yaşarsa yaşasın sakın kendini suçlu tutma. Hiçbir şekilde ne olursa olsun bundan sonra. Tamam mı? Sen yapacağını yaptın, sevgini de verdin. Onun kıymetini bilinmemiş. Tamam, sen de dersini aldın, o da aldı. Buradaki herkes yetmiş milyonda almıştır eminim.
Bu bir hayat dersi.
yetmiş.
Bu bir hayat dersi. Başka hiçbir şey değil abi.
Burada herkesin çıkaracağı bir ders var abi.
Muhakkak abi.
Herkes.
Herkesin.
Yemin ederim Adnan gelmiş dedi sarılsa. Seni hiç bırakmayacağım dese. Hiçbir şey umurumda olmaz. Çeker giderim buradan. Yemin ederim çeker giderim. Hiçbir şey umurumda değil.
Ben de seni seviyorum.
Ceyda, şimdi ağlamanın ne faydası var aşkım?
Hiçbir zaman benden yana şüphelenme.
Kız otursana, bacağın sakat zaten.
Gel şuraya.
Böyle durasım var.
Niye?
Gel Hayır, otur şuraya ya.
Ya saçmalama.
Gel. Buraya otur.
Gel. Ya öyle durması gerekiyor, öyle dursun, evet. Ha.
Tamam, bırakın abi.
Evet. Ben anladım. Ne bileyim. Nasıl alsam?
Ceyda. Hatalarınla, yanlışlarına, doğrularına sen Ceyda'sın yani, anladın mı? Ve doğru yaptın ya da yanlış yaptın. Suç senin ya da değil. Adnan'la ilişkin bitti.
Hani bu manzaradan sonra geri dönüş olabilir mi? Hiçbir şey imkansız değildir ama umut etmeyi bırak. Bırak ve yeni bir sayfa aç. Bu senin için.
Yani kendin için yeni bir sayfa aç, anladın mı?
Aynen.
Aynen.
Ve hırsını da bir kenara bırak. Hırsını bir kenara bırak. O kadar diyorum.
Seviyorsun, anlıyoruz ama bazen severken de hata yapabilir insanlar. Sen de severken hata yaptın. O yüzden bırak yani. Bazen bırakmak lazım.
Evet.
Her şey çözüme kavuşacak diye bir şey yok. Bazı şeyleri de çözüme kavuşturmamak lazım. Bırak, dağınık kalsın. Gün gelecek, sen de iyileşeceksin. Hepimiz iyileştik. Hepimiz zamanında yara aldık ve iyileştik. Sen de iyileşeceksin. İnan bana.
Hiç geçmez dediğimiz şeyler geçiyor.
Biz geçmedik mi senin geçtiğin yollardan? Biz de geçtik senin geçtiğin yollardan.
Biz daha zor geçtik. Bu senin için bir sınav Ceyda.
Bu ne biliyor musun?
Bu ne ya?
Herkesin gençliğinde yaşadığı bir şey.
Bu daha kötü şeyler yaşarsın ya.
Ve hayatın sonu gibi geliyor ya sana. Aslında hayatın başlangıcı bu.
Benim yaşadığım
Bu kadar basit.
Gün gelecek güleceksin.
çok acı bir şey şu an.
Sadece ders çıkar, tamam mı? Ders çıkar.
Ceyda bu acı neymiş?
Belki bu kadar senin yanında olup sarılmamamızın
Çok acı bir şey.
Çok basit bazı acıları.
sebebi belki senin yeterince büyüdüğünü düşünmüyoruz ve bunlardan ders çıkarmanı istediğimiz için.
Acıyor birazcık oturup dedikodu yapmayınca. Dedikodu yapmayınca acımı hissettim.
Biz vicdansız değiliz.
Kafanı dağıtırsın değil mi?
Bunu bil yani. Bizim içimiz acıyor şu an.
Emin olun kimse benim yerimde olmak istemezdi şu an.
Ve ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kimse senin yerinde olmak istemez şu an.
İstemeyiz.
Kimse istemez.
Ama gün gelecek karşına yeniden birisi çıkacak. Yeniden seveceksin, yeniden sevileceksin, yeniden mutlu olacaksın. Bak ben bunları inanarak söylüyorum sana.
Evet.
Yeniden mutlu olacaksın. Lütfen.
Bir kapı kapanır, diğer kapı açılır.
Allah çok büyük.
Ama şunu bilsin ki ben onu gerçekten çok sevdim. Gerçekten aşık oldum.
Ya sevmişsindir elbette ki.
Biliyor zaten.
Gerçekten. Canımdan çok sevdim.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.